Merhaba, KRT ekranlarında Antivirüs programında sizlerle beraberiz. Türkiye olarak, sadece Türkiye değil, bütün dünya olarak bir yıldır pandemiyle boğuşuyoruz ve pandemi haberleri diğer dünyadaki önemli gelişmelerin önüne geçip sürekli gündemimizde ön sıralarda yer alıyor. Rakamlar her geçen gün artıyor. Hindistan'dan tabii ki çok yüksek oranda rakamlar geliyor ama Türkiye'deki rakamlar da azımsanacak gibi değil. Yoğunluk olarak bakarsak şu anda Hindistan'la herhalde yarışıyor durumdayız. Bir yıldır pandemiyle mücadele eden ekipler arasında filyasyon ekiplerinin çok önemli bir rolü var ve filyasyon ekiplerinde şu anda diş hekimleri başından beri aktif olarak görev yapıyorlar. İlginç bir konu. Neden diş hekimleri, pandemiyle diş hekimliği arasındaki bağlantı nedir? Bu aslında biraz karışık bir konu. Bunu şimdi öğrenmek istiyoruz. Ankara Dişhekimleri Odası Başkanı Serhat Özsoy var yanımızda. Sayın Özsoy, neden diş hekimleri bu konuda çok görev alıyorlar?
Evet. Anıl Bey, teşekkür ediyorum öncelikle davetiniz için. Pandeminin ilk günlerinde biz de pandeminin nereye gideceğini aslında kestiremiyorduk. Bütün dünya buna şok bir şekilde yakalandığını söyleyebilirim. Neden diş hekimleri derseniz, tabii hekimlerin büyük bir çoğunluğu zaten aktif olarak hastanelerde çalışıyorlardı ve mücadele veriyorlardı. Sahada başka hekimlere de ihtiyaç olduğunu gördüler. Tabii ki diş hekimleri de bu ihtiyacı karşılamak üzere filyasyon ekiplerinde görevlendirildi. Aslında bu bizim görev tanımımızın içinde yok. Ama ta ki tabii Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk ve arkadaşlarının 1928 yılında çıkartmış oldukları halk sağlığı ile ilgili yasaların içinde özellikle böyle büyük salgın durumlarında kimlerin görevlendirebileceği o dönemde düşünülerek yazılmış ve dünyanın ilk halk sağlığı yasalarının olduğunu söyleyebilirim. Bu yasa kavramı içinde diş hekimlerini de filyasyonda görevlendirdiler. Aslında pek fazla duymamıştık. İlk filyasyon ekipleri Gölbaşı'nda Ümre'den gelenlerin bir spor tesisine veya bir yatakhanede misafir edilmesiyle başladı. Filyasyon görevleri orada ve Türkiye'de Ankara Gölbaşı ekibiyle başladı. Tabii Sağlık Bakanlığı buna çok hazırlıksız yakalandı. Ağız sağlığı merkezleri ki birazdan halk sağlığı konularına da değiniriz bir vaktimiz olursa. Ağız sağlığı merkezlerini kapattılar.
Evet.
Diş hekimle ilgili işlemleri de acil hizmetler dışında engellendiğini söyleyebilirim veya sınırlama getirildi. Bu sebeple diş hekimlerinin de filyasyonla görevlendirilmeleri uygun görüldü diyebilirim. Tabii filyasyon ne demektir? Onu da aktarmak lazım. Aslında filyasyon böyle pandemilerde en önemli görevi yapan kişiler. Temaslı ve pozitif olup hastanede tedavi ihtiyacı bulunmayan kişilerin evde bakımının sağlanması üzerine gerekli direktifleri veren kişiler aslında filyasyon ekipleri.
Ama ne yazık ki şu anki hükümetimiz ve Sağlık Bakanlığı filyasyon ekiplerinin ne kadar önemli olduğunu halen dile getirmediler. Bunu da söyleyeyim.
Neye göre seçiliyor filyasyon ekiplerinin üyeleri? Kaç kişiden oluşuyor? Ve ikişer kişi.
İkişer kişilik gruplar halinde de kişilik, bazen üç olabiliyor, şoförleri olabiliyor. Bu gruplar her gün önlerine gelen pozitif ve temaslı vakaların evlerinde gerek testlerini yapıyorlar, gerekse de ilaçlarını vererek onların çıkmamaları, evden çıkmamaları üzerine bir takım tebligatlarda bulunuyorlar diyebilirim. En başında sayılarımız bu kadar yüksek değildi. Sonra Ağustos-Eylül aylarında çok ciddi bir patlama yaşadık. Ankara'da günlük 5500-6000 yeni pozitif vaka vardı ki 6000 vaka varsa 4 ile çarpın, 4 kere 6 24, 24.000 ayrı kişiye filyasyon yapılıyordu günde.
Sadece Ankara'da diyorsunuz.
Sadece Ankara'da.
İnanılmaz.
5,5 milyonda hesaplayabilirsiniz. Türkiye çünkü çok simetrik gidiyor. Sadece Çanakkale birazcık fazla bugünlerde. Sayılarımız çok düşmüştü. Gerçekten Şubat ayında günlük mesela Çankaya bölgesi için söyleyebilirim. Pozitif vaka sayısı 25'lere kadar düşmüştü. Ama şimdi sayılarımıza inanamayacaksınız.
Nedir?
Geçen haftaki rakamlara göre sadece Çankaya bölgesi 1000'e yakındı. 25'ten 1000'e bir ay içinde. Tabii bu kontrolsüz açılımın vermiş olduğu bir vaka artışı. Bu da ekiplerin üzerine inanılmaz bir yük bindirdi.
Hazır mıydınız? Hazır mıydı ekipler? Bekliyor muydunuz? Çünkü bir anda kalktı şeyler.
Ekipler dağıtılmıştı.
Evet.
Ekiplerin birçoğu artık hastanelerine geri döndüler ve hastanelerinde çalışmaya başlayacaklardı. Ama sayılar böyle hızlıca artınca tabii ekipler de birazcık yoğun iş gücü altında kaldıklarını söyleyebilirim.
Telefon geldi, ekibi yeniden topluyoruz ya. Bütün evlere telefon geldi ve geri dönüldü.
<laughs> Aynen öyle.
Ekipler bir araya geldi.
Tabii ekiplerin toplanması da oldukça zor oluyor. Çünkü hastane kadrosundan Sağlık Bakanlığı'nda İl Sağlık Müdürlüğü kadrosuna geçici görevle gidiyorsunuz. Tabii yazışmaları var. Filyasyon ekiplerini tabii sadece Sağlık Bakanlığı kadrosundakiler olarak düşünmeyelim. Şu anda üniversitede eğitimleri devam eden uzmanlık öğrencileri de filyasyondalar. Onların eğitim problemleri tamamen başka bir konu. Bir yıldır uzmanlıkla ilgili hiçbir eğitim alamadılar. Hasta da görmediler. Ne olacak bilemiyoruz.
Yani kendi meslek alanlarında geri kaldılar. Burada yepyeni bir alan üzerinden mücadeleye başladılar ve diş hekimlerinin hayatı tamamen değişti. Peki Ankara'da şu anda kaç tane ekip var ve Türkiye'de mesela kaç filyasyon ekibi olduğunu söyleyebiliriz aktif olarak çalışan?
Aynen. Sayılar devamlı değiştiği için ben size sadece Çankaya bölgesi olarak söyleyeyim. Çankaya bölgesinde 50 ekip var.
Evet.
Bu günlük olarak değişiyor. 50 ekip, 60 ekip oluyor. Çalışma saatlerinin değişikliğine göre farklılıklar gösterebiliyorlar. Ankara 10 bölge.
7 bölge, işte Ankara'da Çankaya, Mamak, Etimesgut, Sincan, bunlar pandeminin çok yoğun yaşandığı bölgeler. Bu bölgelerde ekip sayıları çok benzer. Demek ki 7 bölge, 7 kere 5, 35, 350 diyebiliriz. Diğer 3 bölgeyi de katarsak yaklaşık 400 ekip olduğunu tahmin ediyoruz. Niye tahmin ediyoruz diyorum. Sağlık Bakanlığı bizimle hiçbir veri paylaşmıyor.
Neden? Paylaşmıyor diyorsunuz.
Paylaşmıyor. <laughs> Yani sizlerle de gerçek rakamları paylaşmıyor. Hatırlarsanız Şubat aylarında günlük Türkiye'deki vaka sayısı 1500 olarak açıklanıyordu. Halbuki 1500 açıklandığı gün Ankara'da 6500 pozitif vaka olduğunu kendi bilgisayar sistemlerine girip baksalar göreceklerdi ki sonra algoritmayı değiştirdik dediler. Tabii aslında algoritmayı değiştirmediler. Veriler sızmaya başlamıştı. Artık ama gene verileri alamıyoruz. Filyasyonda çalışan arkadaşlarımız toplanarak bize günlük kaç vaka baktıklarını söyleyerek kabaca bir rakama ulaşabiliyorduk ama o da yasaklandı. Sağlık Bakanlığı özellikle masa başında olup da rakamları görenlere tebligatlar gönderip hiçbir vakayı paylaşmayacağım, sayıları paylaşmayacağım diye imzalarını aldığını biz biliyoruz. Yani neden paylaşmıyorlar? Çünkü pandemiyi yönetemediklerini sağlık meslek örgütlerinin açıklamasını istemiyorlar.
Gerçekten böyle bir imza alınıyor mu? Yani veri paylaşmayacağım diye ekiplerden mi alınıyor bu imza?
Ekip başında bilgisayar, bütün ekiplerden veriler geliyor, bir yerde toplanıyor. İşte toplayan kişilerden imza alıyorlar.
Bu inanılmaz bir şey. Yani biz açıklarız verileri, siz hiçbir veri açıklayamazsınız. Hizmetinizi yaparsınız ama hiç kimseye konuşamazsınız.
Rakamları da yanlış açıklıyorlar. İşte sıkıntımız zaten burada. Pozitif vaka sayısının bilim kurulundaki birçok bilim insanı konuştu. Türkiye'de en yüksek olduğu 61 binde herhalde, yanlış hatırlamıyorsam. 60 bin vaka olduğu gün bile 100 binin üzerinde olduğunu bilim insanları belirttiler. Vefat sayılarımızın doğru verilmediğini biliyoruz. Ve sayıların gerçeğe yakın açıklanmaya başlamadan önce kaç kişi vefat etti onu da bilmiyoruz. Belediye başkanları kendi bölgelerindeki işte mezarlardan veya definlerden sayılara ulaştılar. Hiçbir Sağlık Bakanlığı verilerini tutmuyor. Geçen haftalarda bir hekim arkadaşımız Covid sebebiyle vefat etti. Doğal ölüm yazılmış. Hani bir hekimli bile bunu yapıyorsanız hani vatandaşın farkında olmayan vatandaşa neler yapılmamıştır bilmiyoruz.
Bu normalleşme olurken siz bunun böyle olacağını tahmin ediyordunuz herhalde, değil mi?
Evet.
Yani
Bütün bilim insanları bunu böyle olmaması gerektiğini söyledi. Ancak yeterince sesimizi duyuramadık. Sebebi de il pandemi kurullarında hiçbir meslek örgütü üyesi dahil edilmedi.
Mesela Ankara Valiliğinin altında İl Pandemi Kurulu vardır. Biz yokuz, Ankara Tabip Odası yok, Ankara Eczacı Odası yok, Ankara Veteriner Hekimler Odası yok. Kendi aralarında toparlanıp kararlar veriyorlar Ankara ile ilgili. Ama sahayı yaşayan, sahayı bilen meslek örgütleri ne yazık ki Türkiye'de hiç dahil edilmedi bunlara.
Bu anlattıklarınız gerçekten çok iç karartıcı gerçekler. Sizin meslek alanınıza bakacak olursak diş hekimliği de vatandaşların yoğun olarak talep ettiği, vatandaşların yoğun olarak gittiği bir alan diş hekimleri. Çalışmalarınız nasıl gidiyor gibi genel bir soru soracağım ama bunu biraz detaylandırayım. Çalışmalarınız nasıl gidiyordan ziyade hala eskisi gibi konuya hakim mi diş hekimleri, yoksa bu filyasyon sürecinden sonra bir sarsıntı oldu mu?
Şimdi özelde ve kamuda çalışanlar olarak ayırmamız gerekiyor. Özeldeki hekimler çok çabuk adapte olduğunu söyleyebilirim. Çünkü bizim küçük bir kliniğimiz var. Korumamız çok kolay. Ancak Sağlık Bakanlığı hastaneleri, özellikle ağız diş sağlığı merkezleri 10 tane koltuğun, 10 tane diş hekim koltuğunun yan yana olduğu, havalandırmaların yeterli olmadığı, apartmandan bozma binalarda kurulmuş bir takım merkezler. Tabii buralarda hazırlıklar halen yapılamadı. Biz pandeminin ilk başında diş hekimlerine ekstra korunma önlemleri anlatmaya çalıştık ama bizim temelde zaten fakülteye girer girmez bu korunma önlemleri anlatılır. Biz bunları bilerek mezun oluruz ve hastaya 10 santimetre yakınlıkta çalışıyorsunuz. Yani bugün Covid var ama daha önce de tüberküloz vardı, ondan önce de hepatit vardı, ondan önce AIDS vardı. Biz bütün bu hastalıklarla zaten yakın temasta çalıştık. Bugüne kadar bize bir şey olmadıysa hocalarımız bize gerçek korunma önlemlerini anlatmışlar. Tabii Covid ile beraber bu önlemlerde geçmiş dönemde yapmış olduğumuz gevşemeleri yeniden sıkılaştırdık. Sadece önlemlerimizi arttırdık diyemiyorum. Sadece sıkılaştırdık diyebilirim klinikler bazında. Ama devlet ve üniversite hastaneleri bunlar hazırlıksız yakalandı ve bu sebeple halen Sağlık Bakanlığı hastaneleri tam kapasitede çalışamıyor.
Şöyle bir iki saniye boşluk bıraktım çünkü hani bu söyledikleriniz gerçekten insanı düşünmeye sevk ediyor.
Bunun birçok sebebi var. Her zaman bilimden destek almamız gerekiyor. Şimdi öncelikle sudan bahsedeyim. Sonra geri kalan şeylere gireyim. 3 ay boyunca evinizin musluğunu kapatın. Açtığınız zaman bir koku gelir. Çünkü orada bir biyofilm oluşuyor suyun içinde, durağan suyun içinde. Ağız sağlığı merkezleri 6 ay çalışmadı. Acaba o ünitlerin içinde hortumlarda neler oldu? Tabii bunlar çok çabuk toparlanabilecek bir şey. Ben de kliniğimi açmamıştım ama biz hemen bunu revize edebildik. Tabii böyle 50 koltuklu, 60 koltuklu yerlerde bunların düzenli takibinin yapılıyor olması lazım. Bununla beraber tabii havalandırma sistemleri, dünya bunu kabul etmiş.
Binaların sisteminin elden geçmesi gerekiyor diyorsunuz.
Diyor ki diş hekimi koltuğu enfekte alandır. Ameliyathane şartları neyse orada da onu sağlamanız lazım. Demek ki bir havalandırma sistemi lazım.
Bunu kurarken yapmanız lazım. Şimdi şu anda biz ne diyoruz? Camı açalım, camla havalandıralım. Hani bu Türkiye gibi gelişmiş olduğunu iddia eden bir ülkede gerçekten camı açalım, bir tane de pervane takalım, odadaki hava da o dışarı çıksın. Ben kliniğimde bunu yapabilirim çünkü hastalarımın arasını açabilirim. Ama günde 1000 hastanın girmiş olduğu yerde camı açarak bunu sağlayabileceklerini düşünmüyorum.
Peki insanlar şu anda o zaman hastanelere giderken diş hekimliği fakültelerine ve diş hastanelerine giderken güvenle gidebilirler mi yoksa?
Gidebilirler.
Evet.
Neden? Hastaların arası çok açıldı. Bir takım kurallar getirildi. İşte birer koltuk atlayarak çalışıyorlar. Bu da virüsün yaklaşık veya aerosol dediğimiz bizim ağızda çalışırken sıçrattığımız suyun uzak mesafe olarak 2 metre öngörüldü. Birer koltuk atlayarak çalışıyorlar. Demek ki 60 koltuklu bir yerde ancak 30 hekim çalışabiliyor. Hastaların arasında açtığınızı düşünürseniz güvenli bir ortam yaratıldı ama tabii ki baktıkları hasta sayısı bir anda çok düştü.
Burada aklıma gelen soru şu, şimdi bir yıl oldu, biz bir yıl boyunca her şeyi durdurduk, erteledik. Tabii bazıları ertelemedi ki hastalık devam etti ama her şeyi erteledik. Okuduğumuz kitapları, izlediğimiz filmleri, tatilleri ve ne yazık ki sağlığımızı da erteledik. Pandemiden, Covid-19'dan korumaya çalışırken diğer sağlık sorunları ve bunların arasında en önemlisi herhalde ağız sağlığımız olsa gerek.
Evet.
Bunun nasıl bir geri dönüşü olacak bizlere? Bu pandemi eninde sonuna geçecek. Yani bir şekilde öne alınacak. Bugün olur, yarın olur, 2 yıl sonra olur, 3 yıl sonra olur. Ama bir şekilde kontrol altına alınacak ve bir şekilde yeni bir normal düzen kurulacak. Bunun nasıl bir travmasını yaşayacak insanlık? Sağlık bakımından önce genel olarak sorayım, daha sonra da ağız sağlığı üzerinden sorayım.
Evet, şöyle belirtebiliriz. Şimdi biz bugünlerde sadece pandemi sebebiyle vefat edenleri görüyoruz.
Evet.
Halbuki pandemi sebebiyle kronik hastalığı olup hastaneye gidemeyen vatandaşlarımız da var.
Evet.
Bunlar normal şartlarda pandemi yönetiminde pandemiden etkilenenler sınıfında numerik olarak sayılmaları gerekiyor. Aynı şekilde ağız diş sağlığı hizmetlerinden de belli korkular sebebiyle ki devlet vatandaşını korkmamasını sağlamakla yükümlüdür. Ama ne yaptı Sağlık Bakanlığı? Gitmeyin dedi hastanelere. Toplu ulaşımlara binmeyin dedi. Devletin aslında en önemli görevi vatandaşın özgürce yaşayabilmesini sağlamaktır. Evet, bir pandemi var ama sağlık hakkı vazgeçilmezdir. Siz kronik bir rahatsızlığınız var ve hastaneye gidemiyorsunuz. Poliklinik kapatılmış çünkü.
Evet.
Bunlar ne oldu? Bunları bilmiyoruz. Acaba ilerledi mi? Kanser hastalarının yeterli tedavi alamadığı için var olan problemleri arttı mı? Kalp hastaları ne oldu? Kronik rahatsızlıkları olanları zaten yani bilemiyoruz. Aynı şekilde ağız diş sağlığı hizmetleri de. Belki küçücük bir dolguyla kurtarılabilecek bir diş Bir yıldır tedavi olamayan bir vatandaşın belki kanal tedavisine ihtiyacı olacak. Belki çekimi. Çekim olursa yerine ya implant ya köprü. Bu problem giderek artacak. Bununla beraber tabii ki artık yeni yayınlar gelmeye başladı. Covid sebebiyle ağız diş sağlığımız nasıl etkileniyor onu tam olarak bilmiyoruz. İşte ciltte bir takım döküntüler var. Televizyonda görüyoruz. İşte kalpte etkisi var mı onlar anlatılıyor. Akciğer dokularındaki etkisi anlatılıyor ama ağız diş sağlığıyla ilgili etkilerini bilebilmemiz için Sağlık Bakanlığı'nın elindeki verilere de ulaşmamız lazım. Ancak ulaşamadığımız için bunlarla ilgili bir çalışma yapmamız ne yazık ki mümkün değil. Tabii fakülteler de tam randımanla çalışmadığı için onlar da bilimsel çalışma yapamadıklarını öngörüyorum.
Yani sizin biraz normalleşme geçtikten sonra zamana ihtiyacınız olacak. Elinizdeki durum nedir? Yani bütün bu pandemiyi yoluna soktuktan sonra hepimiz ki olacak, yani umutla bakmakta fayda var geleceğe yönelik olarak.
Evet. Mutlaka olacak.
Bir şekilde her şey yoluna girecek diye umuyoruz ama bundan sonrasında oturup herhalde bir sıfırdan bir dakika ya ne oluyor biz ne geçirdik deyip verileri kendinizin toplaması gerekecek anladığım kadarıyla.
Bazı şeylerin yönetsel olarak da değişmesi gerekiyor. Biz meslek örgütleri olarak performans yönetiminin sağlık sisteminin içinde olmaması gerektiğini hep savunan kişileriz.
Evet.
Ve bunu gördük. Performansa dayalı bir çalışma sistemi vardı. Sen hekimini çalıştırmazsan bu sefer maaşını veremiyorsunuz. Yani temelde bir maaş alıyorlar ama alışmış oldukları hayat düzenini kuramadılar. Çok ciddi ekonomik sıkıntı yaşıyorlar. Hem filyasyondaki meslektaşlarımız hem de ağız sağlığı merkezlerinde yaşayan meslektaşlarımız. Filyasyondakilere söz verilmişti. Bir ek döner verilecek diye.
Yok mu?
2 ay verildi herhalde veya 3 ay verildi. Şu anda o da verilmiyor.
Hakikaten biz o şimdi siz söyleyince düşündüm. Bu insanlar herhalde günde 20 saatin <laughs> üzerinde çalışıyorlar. Bilmiyorum. Aynı maaşla mı çalışıyorlar?
Aynı maaşla devam ediyorlar.
İnanılmaz.
Filyasyonda çalışanlara Sağlık Müdürlüğü'nün bir ek katsayısı varmış. O ödeniyor. Ama ağız diş sağlığı merkezinde çalışanlar o da ödenmiyor. Sadece temel maaşı ne kadarsa onu alabiliyorlar. Herhangi bir ek ödenek alamadıklarını sağlık meslektaşlarımız bize iletti.
Asker gibiler.
Tabii televizyona çıkıp yönetenler şunu söylüyordu. Hekimler bu kadar para alıyorlar. Şimdi çıkıp söylesinler. Hekimler ne kadar para alıyor? Çünkü zaman zaman hekimlerin üzerinden bir politika yaratırken almış oldukları belki Türkiye'de bir kişidir maksimumu sunuyorlardı. Şimdi sunsunlar. Bir hemşire ne kadar alıyor? Bir doktor ne kadar alıyor? Bir uzman hekim ne kadar alıyor? Covid servisinde çalışanlar ne kadar alıyor? Hepsini şimdi açıklasınlar.
Son olarak Ankara Dişhekimleri Odası olarak sizin şu anda bakış açınız nedir olayı bir toparlamak gerekirse?
Valla pandemi doğru yönetilmiyor. Pandemi yönetimi yıllardır daha önceki yaşananlarla beraber kitaplara konu olmuş ve bilimsel çalışmalarla da yapılması gerekenler belirlenmiş. Bakın bazı ülkeler sayıları çok düşürdüler. Hepimiz Çin'den korkuyorduk. Milyonların yaşadığı için belli sınırlarda tuttu. Kore belli sınırda tuttu. Nasıl yaptı bunu?
İsrail'de galiba.
İsrail'de Şimdi yine filyasyona bağlayayım. Filyasyon ekiplerine bir algoritma sebebiyle test yaptırtmıyorlar. Siz evde pozitifsiniz. Çocuğunuzun herhangi bir şikayeti yok ve eşinizin şikayeti yok. Ondan test alınmıyor. Belki o da pozitif. Yani dolayısıyla günlük pozitif vakaları da doğru değil. Sadece siz hasta olduğunuzu belirtirseniz ve şikayetlerim var derseniz sizden test alınıyor. Diğer ülkeler ne yaptılar? Sokaktan geçene de test yaptılar. Hatırlarsanız televizyonlarda, evet, ışıklarda bile durup test yapıyorlardı. Biz sadece kendimi kötü hissediyorum diyenlere test yaptığımız halde 60 bin rakamlardayız. Ve hatırlarsanız süper enfekte kişiler gibi kavram vardı. O kavram yok oldu. İşte bir kişi ise 60 kişiye bulaştırıyordu. Bizim amacımız onu bulmaktı. Aramıyoruz ki bulalım. Şu anda aranmıyor onlar. Sadece evinde zaten öksürüyorum diyen kişiden gidip test alıyorlar. O da rakamlar 60 binler civarında ve Sağlık Bakanlığı algımızla da oynuyor. Son vermiş olduğu verilerde 100 binde, onu yazdım. Çok müsaade ederseniz şöyle söyleyeyim.
Rica ederim.
Ankara haritasında 534.14 diye bir kavram var. İşte ben size Ankara kaç kişi diye sorsam bilebilirsiniz ama ya beni açıklayın mahalle mahalle. Yani bunun rakamı şimdi Ankara 5 milyon 663 bin 322'ymiş.
İnsan yüreği sıkışıyor sizi dinlerken ve derin bir nefes aldım, evet.
Bakın geçen haftaki verilerde Ankara 419.06'ymış. Haritada öyle bir rakam var. Bu hafta 534.14. Ne olduğunu kavrayamıyoruz. Ben oturdum hesaplarını yaptım. Geçen hafta 3390 kişi varmış. Bu hafta 4321 ortalama diyorum. 7 günün ortalaması. Böyle rakamlar varmış. Bakın orada bile nereden bakarsanız 1000 kişi artmış ortalamada günlük rakamlar. Bize gerçek sayıları belirtsinler. Ankara'da kaç kişi var? Çankırı'da kaç kişi var? Bilelim ki ben de korunma önlemlerini ona göre alayım. Türkiye'de her yerinde aynı korunma önlemleriyle bir yere varmamız mümkün olmadığını gelmiş olduğumuz ortamda görüyoruz. Yapılması gereken şu, bilim insanları mutlaka bu pandemi şartlarının nasıl düzenlenmesi gerektiğine dahil edilmesi gerekiyor. Ve Almanya örneğinde olduğu gibi bilim kurulunun almış olduğu kararlar başbakanın bile üzerinde. Onlar uygulanmak zorunda. Bilim kurulunun vermiş olduğu kararları da uyguladıkları takdirde pandemide belli bir yere varırız. Büyük ihtimalle bayramın içine alacak dönemde biraz daha sıkı önlemlerle bir kapanma gelecek diye düşünüyorum.
İşe yarayacak mı sizce?
Kapanmanın işe yaradığını, tedbirlerin işe yaradığını görüldü. Teması keserseniz zaten işe yarıyor. Mutlaka yarayacaktır. Yani hekimler Hekim derken diş hekimleri ve hekimlerden bahsetmeyeyim. Bütün sağlık çalışanları işin içindeler, ellerinden geleni yapıyorlar. Ama çok yoruldular ve vefat edenler de oldu. Vefat edenlere de hani başsağlığı diliyorum. Ailelerine de Allah rahmet eylesin.
Allah rahmet eylesin.
Sayımızı onu da söylemeden geçemeyeceğim. Çünkü her gün rakamımız artıyor. Toplam 395 sağlık çalışanı bu pandemi sebebiyle vefat etmiştir. Bunlar korunabilirdi. Bu arada şunu da belirtelim. Bu 60 bin günlük vakada içindeki vatandaşlar aslında bir yıldır hükümetin, Sağlık Bakanlığı'nın, bilim insanlarının söylemiş olduğu her şeyi uygulayıp hastalığa yakalanmamış yine 60 bin kişi. Biz onları koruyamadık. Biz onları normalleştirdik. Otobüslere bindirdik, sağa sola gönderdik. Çalışma hayatına soktuk. İş ödeneği kesilmişti, yeniden açtık. Biz bu adamları, biz bu vatandaşlarımızın hasta olmasını biz sağladık. Biz derken biz de hükümetten bahsediyorum.
Biz neden olduk? O.
Biz olmaması için elimizden geleni yaptık ama meslek örgütlerinde gücü belli bir yere kadar.
Anladım.
Biz sadece bilgilendirmekle yükümlüyüz şu an için.
Sayın Özsoy, çok teşekkürler aktardıklarınız için. Önemli mesajlar verdiniz, önemli uyarılar verdiniz bizlere.
Çok teşekkür ederim ben de davet etmiş olduğunuz için.
Teşekkürler.
Sağ olun.
Serhat Özsoy ile beraberdik. Ankara Dişhekimleri Odası Başkanı, diş hekimleri filyasyon ekiplerinde çok önemli rol oynuyorlar. Bir yıldan beri filyasyon ekipleri Türkiye'nin her tarafında ve hastalıkla belki de ilk etapta karşılaşan, hasta olan insanlarla ilk karşılaşanlar onlar ve bu konuda da çok önemli bir bakış açısından çok faydalı bilgiler aldık. Açıklanan rakamların şu anda var olan hasta sayısından, vaka sayısından daha düşük olduğunu, çok daha yüksek olduğu bilgisini verdi ve bilim adamlarının dinlenmesi gerektiğini, bilim adamlarının sözlerinin dinlenmesi gerektiğini söyledi Sayın Özsoy ve tam bir kapanma sayesinde bu rakamların da daha alt seviyelere inebileceğini aktardı bizlere. Antivirüs programında pandemi ve sağlıkla ilgili tüm konuları ele almaya çalışıyoruz. Önümüzdeki hafta görüşmek üzere. Esen kalın.